Ama bir şeyi gözden kaçırmamak lazım. Dört gündür televizyon izliyorsunuz ve televizyonlarda size bu savaşla ilgili yorumcular bir sürü şey anlatıyorlar. Çok uzun zamandır mesela kullanılan e, ve çok da ezberlediğimiz bu Suriye'deki İran'a öfkeden kaynaklı bir miktarda İslam dünyası içerisinde ya İran'la İsrail arasında bir tiyatro yaşanıyor durumu. Yani mesela şu anda bunca saldırı ve bombalamalar gerçekleşirken ve İran'ın bütün üst düzey komutanları öldürülmüşken dahi bu cümleyi duyabilirsiniz. Bu kafadan çıkmadığımız sürece Orta Doğu'da hiçbir şey anlayamayacağız. Ha bir şey daha. otuz yıl tarihte çok kısa bir süredir. Mesela ben kırk yaşındayım. Irak işgalinden itibaren süreci hatırlıyorum. Rahmetli Erbakan aslında e, bugün yaşadığımız şeyleri ve bundan sonra olabilecekleri bundan otuz kırk yıl önce, hatta kırk beş elli yıl önce e, çok da tam da böyle anlatmıştı. Diyeceksiniz ki gözümüzün önünde oldu her şey. Mesela nasıl? Irak işgal edildi. Kaddafi dedi ki Saddam'ın kellesini Araplar vermeyecekti. Bir gün Saddam'ın başına gelen hepimizin başına gelecek dedi. Sonra kendi kafasını koparttılar Kaddafi'nin. Irak Amerikalılar tarafından işgal edilirken İran bunu bir fırsat bildi. Çünkü Saddam'a öfkeliydi. İran-Irak savaşından kalma bir öfkesi vardı. Ve Irak'taki Şii nüfus Saddam tarafından baskılanıyordu. Fırsat bildi ve arka bahçesi yaptı Irak'a aklınca İran. Sonra ona baktığınızda Saddam mesela Scud füzelerini ilk İsrail'e çevirmiş Arap liderdi. Ha bunun geçmişte Nasır dönemi, Kaddafi dönemi, başka işte Arap-İsrail savaşları vesaire boyutları da var. Ama şöyle son otuz yıla bakalım. Başımıza neler geldiğini anlamak açısından. Ne diyorlardı? Güçsüz devletler olmalı bölgede. Ne oldu? Irak önce parçalandı. Sonra Libya parçalandı. Sonra Yemen ortadan kaldırıldı. Yemen'den arada Husiler İsrail'e füze atıyorlar. Ta nerelerden atıyorlar. Sonra hedefte neresi vardı? Suriye vardı. Suriye bir iç savaşın içe, pençesine düştü. on iki yıl, on üç yıl sürdü iç savaş. on üç yıl sonra işte Suriye'de rejim değişikliği gerçekleşti. Ama rejim değişiklikten sonra Suriye'nin yeni rejimin elinde savaşacak ne uçağı kaldı ne silahı kaldı. İsrail zaten olanların hepsini de imha etti. Sonra hep ne dedik? İran'a gelecek sıra dedik. Biz iki bin yirmi altıda bekliyorduk, iki bin yirmi beşte geldi. Ama bunun öncesinde bir şey söyleyeyim. Sonra nereye gelecek diyoruz? Ha, bu tehlike bize yaklaşıyor. Görüyoruz. Gözümüzün önünde yaşanıyor her şey. Tuhaf şekilde önleyemiyoruz. Çünkü herkesin bir başka çıkarı ve hedefi var bu coğrafyada ve birbirine karşı bir öfkesi var. Yani bugün İranlılarla sohbet ettiğinizde Türkiye'de mutlaka vardır eşiniz dostunuz. Diyorsunuz ki ne düşünüyorsun bu savaşla ilgili? Adam diyor ki İsrail vursun. Hatta diyor Hamaney'i de hedef alsın, rejimi devirsin. Öfke duyuyor kendi ülkesindeki rejime karşı. Bilmiyor ki günün sonunda ona bırakmayacaklar bu meseleyi. Konu zaten sadece rejim ve tek başına başka şeyler değil.
Biz bu arada şöyle zannetmiyoruz değil mi? Mesela yarın öbür gün başımıza bir şey gelse sağda solda işte bir takım insanların ya da yapıların maalesef sayıları umarız azdır ama e, bunu on beş Temmuz'da gördük. Mesela FETÖ'cülerin, silahlı kuvvetlerin önemli bilgileri ve belgelerini Alman istihbaratına, İngiliz istihbaratına, Amerikan istihbaratına, İsrail'e vermediğini düşünüyor muyuz? Düşünmüyoruz herhalde, o kadar saf değilizdir. Neler biliyorlar bizle ilgili? Bilmiyoruz. Ama şunu biliyoruz. Bu meselenin buralara kadar geleceğini yıllar önce çokça anlatanlar oldu. Daha önemlisi ve daha kısası da şu. Çok teknik olarak baktığınız, hani bugün ne yaşıyoruz anlamak için. İsrail ne yaptı önce? İran e, havadan İsrail'e bir şey yapamıyor. En fazla füze gönderiyor işte böyle. kırk yıldır füze teknolojisini geliştirip İsrail'i vurmaya. Ama karadan da şunu yaptı İsrail. yetmiş, İran yetmiş dokuz devriminden sonra Hamas'ı silahlandırdı, İslami Cihadı silahlandırdı, Hizbullah'ı silahlandırdı. Lübnan'da, Gazze'de, yani İsrail'in sınırlarının olduğu yerlerde İsrail'i tehdit edebilecek yapılar oluşturdu. İsrail ne yaptı? Önce yedi Ekim'den sonra Gazze'yi yerle bir etti ve sönümlendirdi. Yani Gazze'den yüzlerce binlerce füze atılan bir yerden bir sene öncesine gidiniz. Ya da işte binlerce Hamas üyesinin direniş ortaya koyduğu bir yerden Gazze'den artık sadece çok cılız seslerin çıkabildiği yerle yeksan edilmiş bir Gazze bıraktı. Orada bir, iki. Bir diğer tarafta Gazze'de İsrail bu operasyonu yaparken Hizbullah ne dedi? Biz yeterince destek oluyoruz falan, karışmadı. İsrail önce orayı halletti. Sonra döndü kuzeye. Burayla işi bittiğinde hani o sarı öküzü vermeyecektik hikayesi var ya, o çok gerçek bir hikaye. Daha da gidiyor. Bakın bugün bunları o yüzden anlatıyorum. Sonra döndü kuzeye. Hizbullah'ın bütün komutanlarını ve Hizbullah'ı tasfiye etti. Çok ağır şekilde bombaladı. Sınırdan da uzaklaştırdı. Hizbullah çok kısa süre içerisinde çok büyük bir e, şeyle karşılaştı, operasyonla karşılaştı. Orayı da sönümlendirdi bir miktar. Tam olarak değil ama ciddi bir şekilde sönümlendirdi. Sonra döndü İran operasyona başladı. İran operasyona başlamadan önce de bu arada Suriye'de zaten İran Sünni dünyanın bütün öfkesini peşine toplamıştı. Yani başına bir şey gelse, ya bakmayın bugün yine e, bir şekilde İslam dünyasından bu saldırılara karşı başka sesler çıkıyor ama buralarda herkesi önce bir takım hatalarından, yanlışlarından, şunlardan bunlardan malzeme çok çünkü. Bizi de iyi tanıyorlar, iyi biliyorlar, içimizi de iyi biliyorlar. Dağıttı, parçaladı. Dedim ya o sarı öküzü vermeyecekti Müslümanlar diye. Ondan sonrası zaten malumunuz ortada. Çok uzun uzun da anlatırım da çok vaktini